Evet kızım. Noel Baba diye bir şey varmış. O sence ne iş yapar acaba?
Mutfağı temizler, odasını düzeltir, eşyalarını diyer.
Geyikleri var mı onun?
Var mı?
Var.
Sakalı da var.
Geyiklerine binip geziyor mu geceleri?
Bazen gezer.
O evlere nereden giriyormuş ya?
Hı?
Evlere nasıl giriyormuş o?
Çatıdan.
Çatıda.
Bacadan yani.
Ha.
Unutmuşum.
Peki ne yapıyor sonra?
Çatıdan değil bacadan.
Girip ne yapıyor acaba akşamları?
Girip çocuklar bir oyuncak koyuyor buraya. Ha? Buraya oyuncak koyuyor.
Ama hangi çocuklara veriyor?
Usluduran çocuklara.
Ha, evet buraya söyle kızım.
Değil mi?
Peki Noel Baba yılın bir günü geliyor. Diğer günler ne yapıyor acaba? Yaşlı teyzeler sarkıtlık mı sapıklık mı yapıyor bu salak?
Baba, onu bir de yüklersen, bir de ben onu anlatarsam vallahi bana ayıp derler.
Ha.
Ayıp çocuk, ayıp çocuk derler.
<laughs> Bence sapık çocuk derler.
Ama en iyisi
Çok çabuk çocuk der.
en iyisi.
Vallahi en iyisi anlatma onu bana.
<laughs> Çok güzel oldu.
Tamam. Hadi o zaman iyi geceler.
<laughs>
İyi geceler canım. Hoşça kal.
Hadi yat sen de hoşça kal, yüklemeyeceğiz.
Benim evim küçük.